Günaydın arkadaşlar. Çarşamba günden hepinize merhaba. Saat şu an 9.30. Bugün erken dedim açayım videomu. Daha uzun, daha güzel bir video olsun. Kahvaltı hazırlayacağım biraz sonra. Sevgi de çocuklara parka indirdi. Aslında salondaki halıyı falan kaldırdı. Gelir gelmez salonu süpürmeye başlamıştı ama Bulut bir türlü müsaade etmedi ki onu bana da yapıyor. O süpürgeyi çalıştırıyor Sevgi. Geliyor Bulut durduruyor. Sürekli baktım süpürge bozulacak, hem de kız da işini yapamıyor. Ondan sonra dedim Sevgi dedim sen şey yap, biz de kahvaltı yapmadık çünkü. Sen dedim çocukları aşağıya indir dedim. Birazcık parkta oynasınlar, ben de orada kahvaltıyı hazırlarım dedim. Gelince kahvaltımızı yaparız, sonra ben Bulut'u uyuturum dedim. Sen rahat rahat işlerini yaparsın. O da tamam abla dedi işte. Parka indiler şimdi. Maşallah bayağı da alıştı biliyor musunuz Bulut? Normalde ben olmayınca gitmez hiçbir yere. Dedesi götürsün, babası götürsün, annem de gelsin diye beni çekiştirir. El salladı bana. Maşallah yani nazar değmesin. İşte çocuklar gerçekten sevildiğini hissediyorlar. Öyle yani. O şekilde. Bugün zaten saat 3.30'da Ada'nın şey var, İngilizce kursu var. Ben Ada'yı oraya götüreceğim. Belki Bulut hani Sevgi'ye çok böyle müsaade etmez diye o yüzden işine erken başladı. Ben de Bulut'un bütün oyuncaklarını döktüm. Şey yapacağım, ne diyecektim. Oyuncaklarını böyle ayıracağım yine. Böyle çok fazla sıkıldığı oyuncaklarını falan kaldırmayı düşünüyorum. Ama önce mutfağa gideyim, kahvaltıyı hazırlayayım, çay suyunu koyayım. Vallahi ne yapacağım, ne hazırlayacağım onu da bilmiyorum ama bakalım şimdi. Bakın halıyı falan hep kaldırdı Sevgi. Bakın şu şey var ya, köpük. Böyle üflüyorsunuz baloncuklar çıkıyor. Onu Bulut <laughs> yere döktü. Ne yapsam ne yapsam diye düşündüm kahvaltıya. Dedim tost yapayım. Şöyle hindi füme de vardı. Salam hiç sevmiyorum ama hindi füme gerçekten böyle çok lezzetli oluyor. Bilmiyorum denediniz mi denemediniz mi? Böyle hindi fümeli tost yapacağım. Kaşar peynirim de yokmuş. <laughs> Dil peyniri vardı. Bu da gerçi güzel oluyor, eriyor. Dedim ondan yapayım. Şöyle bol koyalım. Çocuklar da yiyecek zaten. Hı. Şunu var ya iyi ki almışım. Benim tost makinem vardı. Anneme vermiştim. Daha doğrusu tost makinesi annemindi zaten. Sonra ben kullanmıyordum. Çocuklar biraz daha büyüdükçe tabii tost istemeye başladılar. O zaman ben de bundan aldım. Çok pratik oluyor bu. Şu şurada dursun. Bir tane daha yapayım.
Sevgi evdeki bütün işleri bitirdi. Sabah 9'da geldi zaten. 10.30'da Bulutçuğu uyuttum ben. O kahvaltı sofrasını falan topladı. Birlikte kahvaltı yaptık. Ondan sonra ben de gitmişim Bulut'un yanına uyumuşum. Adada kitap okuyordu. Okula gitmedi bugün, hastaydı, karnı ağrıyordu. Neyse, ondan sonra Sevgi var ya bütün evi kaldırmış, silmiş, süpürmüş. Bulut'un odasındaki bütün çekmecedeki oyuncaklar hepsi yerdeydi. Çünkü ben onları böyle ayıracaktım, yine poşetleyecektim. O yüzden öyle bırakmıştım orayı. Sonra Allah'ım o kadar böyle uykum geldi, o kadar gözlerim kapanıyordu ki. Gittim Bulut'un yanına ben de uyudum. Düşün yani o kadar yorgunmuş ki ne Bulut ne ben ne elektrik süpürgesinin sesine ne oyuncakların takır tukur sesine hiçbir şey duymamışız. Ondan sonra şimdi tekrar Bulut biz yemek yedik. Sevgi, ben, çocuklar işte. Şimdi Sevgi onları tekrar dışarı çıkardı. Ben de Bulut'un çamaşırlarını makineye atacağım. Sonra Sevgi bugün biraz erken çıkacak. Oğlunun 5 yaş aşısı varmış sanırım. Birazcık erken çıkabilir miyim abla dedi. Ben de tamam dedim, tabii ki çocuğun sağlığı söz konusu. Öyle. Ben de işte çamaşırları falan katlayıp yerleştirmiştim. Bulut'unkiler bayağı böyle birikti tabii. Bunları bugün şey yapayım da yıkayayım da kurutmaya atarım. Yarın da Sevgi'ye ütülettireceğim bunları. Şöyle açık renkleri yıkayacağım önce. Şurada Adanın eteği var. O bugün okula gitmedi diye dedim bunu da yıkayayım bari temiz temiz yarın gitsin okula. Çamaşırları makineye attım. Ay elim niye titriyor be? Hemen dedim gelmeden bizimkiler bir kahve yapayım. Kahve için bugün içmedim hiç. Oh, evde temiz. Bir şeyde işim yok yani. Ay bu bana var ya öyle bir rahatlık oldu ki gerçekten bunca senedir böyle bu kadar her gün güne rahat başladığımı hatırlamıyorum. Bu kadar böyle dinlenmiş, keyifli uyandığımı gerçekten hatırlamıyorum yani.
Vallahi öyle işte. Birazcık dedim şu programa bakayım. Gelirler herhalde birazdan. Bulut'un birazcık böyle bir mızmızı var. Diş çıkarıyor herhalde. Sürekli böyle bir ağlamaklı oluyor. Yani dişe bağlıyorum çünkü hiçbir şey de yemiyor. Hiçbir şey yemiyor yani. Sabahtan beri aç. Saat olmuş 4'e 10 var. Öyle. Neyse ben kahvemi içeyim. Tekrar görüşürüz. Ani bir kararla <laughs> fırın sütlaç yapmaya karar verdim. Evde de bir işi yok. Canım sıkıldı. Bir de böyle bayağıdır da tatlı yapmıyordum. Canım fırın sütlaç istedi. Dedim hemen, hemen yapayım. Yarın da bir kek yapmak istiyorum. Efendim anneciğim. Şöyle bunu koyayım ocağa. Bakın şurada da şeyim var. Dün haşladım. Fasulye. Bundan da kuru fasulye yapacağım. Ben bunu böyle bir taşım haşladım şeyde, tencerede. Şimdi düdüklüye koysam muhtemelen hamur olacak, dağılacak. O yüzden böyle tencerede kısık ateşte yavaş yavaş pişireyim diyorum. Bayağı da bir haşlamışım ama zaten sevgi de var ya, yeniyor yani evde. Oğlum bu daha pişmedi. Şu sütlacı yapayım, sonra çocukları parka götüreceğim. Bir kere daha çıkarayım. Bir sevgi çıkardığında çok soğuktu hava. Gerçekten Bulut'un elleri falan donmuştu. O yüzden getirdim dedi. Şimdi biraz rüzgar durdu da şu sütlacı fırına atayım. Üzerleri kızarsın. Ondan sonra birazcık dışarı çıkalım. Valla ben de grip olacağım herhalde. Burnum akıp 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 duruyor ama of, hiç halim yok. Yoksa bir şey yaptığımdan değil de iş olarak. Şimdi soğuması için balkona bıraktım. Çamaşırları katladım. Şurada benim pijamalarım vardı. İşte eşofmanlar var. Burada Adanın kıyafetleri, atletleri falan var. Bunları şimdi yerine götüreceğim. Yarın da Adanın dolabını düzenlemeyi düşünüyorum. Şurada da havlular var. Bunlar da banyoya gidecek. Burada da şeyler var. Ütülenecekler var. İşte pijama, tişört falan. Ben zaten kendim giyerken giymeden önce ütülüyordum. İşte pantolonlarım falan ama şimdi Sevgi var ya, o yapar zaten. Böyle. Burası. Şimdi makinede bir posta daha çamaşır yıkanıyor zaten. Bulut'unkileri atmıştım ya, o daha bitmedi. Bulut çünkü makine iki kere durdurmuş bakın. Burada duruyor. Şimdi şunları alayım.
Bunları yerine götüreyim. Şunlar mutfak havlusu zaten. Ya benim de dolabım bayağı karışık biliyor musunuz? Yani bayağı dağıldı. Sevgi abla bugün yapalım mı dedi de aceleye gelmesin, düzenli bir şekilde yaparız diye dedim, yarın yaparız. Ay bir uykum var, bir uykum var, gözümü açamıyorum ya. Neyse ben şunları yerleştireyim daha fazla konuşmadan. Ay sütlaçları da göstereyim dedim. O kadar güzel oldular ki anlatamam. Şu kase kırılır mı acaba fırında diye korktum ama hiçbir şey olmadı. Vallahi şimdi bir tane yiyeceğim hatta. Çok canım istedi. Şunu alayım. Sen benimle gel. <laughs> Bunları da biraz daha dolaba koyayım. İyice kıvamlansın. Bu arada ben sütlacı böyle çok sulu sulu sevmiyorum. Ağzıma süt geldiği zaman çok midem bulanıyor. Birazcık böyle ben kıvamlı yaparım. Böyle. Çok güzel olmuş. Tam benim istediğim gibi işte bakın. Şöyle göstereyim mi? Çok güzel olmuş valla. Şimdi gideyim içeride yiyeyim. Saat 9 oldu. Bulut uyuttum. Ada da uyudu şimdi. Ben var ya saatlerdir o kadar kötüyüm ki. Yüzümden de belli oluyor zaten. Yüzüm bembeyaz. Böyle bir karın ağrısı. Sabahtan beri bir şeyim yoktu aslında. Saat 5'ten sonra bir mide bulantısı. O kadar kötüyüm ki size anlatamam. Kayınpederim geldi. İşte onlarla çocukları biraz arabayla gezdirelim. Çocuklar enerjisini atsın falan dedi. Hem de burada yufkacı var. Yufka alacaktık. Ondan sonra dışarıdayken falan felaket kötüydüm yani size anlatamam. Böyle hemen eve gidelim diye gözledim yolu yani. Neyse işte şu anda da öyleyim. Yani çay falan demleyecektim kendime, hiç içecek halim yok. Midem çok kötü. Kayınpederimle de markete falan uğradık. Şeyin sevgilerin durumunun çok kötü olduğundan bahsettim falan. Söylemesi ayıptır. Tavuk kızartmıştım ben. İşte kemikler kaldı. Bir de iki parça böyle şu boylarda iki parça tavuk kaldı. Sevgi de dedi hani abla bunları ne yapayım dedi. Ben de dedim Sevgi hani şey yap, kemiklerin üzerine koy da kedilere veririz dedi. O da öyle deyince abla dedi ben dedi bu tavukları eve götüreyim mi dedi, o iki parçayı çorba yaparım çocuklara dedi. Ay öyle söyleyince böyle var ya ağlayacaktım neredeyse. O kadar zor tuttum ki kendimi anlatamam. Kayınpederim buradaydı. Ona da anlattım böyle böyle dedi falan diye. Kayınpederimin gözleri doldu. Adam da ağlayacaktı neredeyse. Gel kızım dedi, çocukları gezdirdikten sonra markete gidelim bir şeyler alalım dedi. İşte ben bir paket yufka almıştım yufkacıdan. Ona da bir paket yufka almış. Sonra işte Bim'den tavuk aldı kayınpederim. İşte çocuklara sosis aldı. Makarna aldı. İşte mercimek aldı. Fasulye aldı. Şehriye aldı. Bayağı bir şey aldı yani. Ay çok üzüldüm ya gerçekten. Uf. Evde böyle hani kendimin kullanmadığı fazla olan ve onun işine yarayacak her şeyi zaten ona veriyorum şu anda.
Ay neyse. Öyle işte arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Ben videomu burada sonlandırıyorum. Hoşçakalın.